Merhabalar, ben Erol Taş. 28 Şubat 1926'da Erzurum Karaköse'de doğdum. Henüz 2 yaşındayken babamı kaybettim ve 1932 yılında annem ile yola düştük. Önce Konya'ya, ardından Yalova'ya geldik. Sonra ardından İstanbul'a geçtik. Fatih'te eski konaklardan birinde 2 odalı bir eve kiracı olarak yerleştik. Ben 8 yaşına gelince annem beni ilkokula yazdırdı ama yoksulluktan devam edemedim okula. Maddi durumumuz olmadığı için bir bakkalın yanına çırak olarak işe girdim. Savaş yıllarıydı. Ekmek karneyle veriliyordu. Evimize gelen bir misafir aile bütün ekmek karnelerimizi çaldı. Kazandığım para yetmiyordu. Ben de hamallık yapmaya başladım. Pazarlarda tezgah açtım. Limon, portakal, elma ne bulursam satıyordum. Ayrıca sırtımda küfe, kazanacağım 3-5 kuruş için pazardan evlere yiyecek taşıyordum. O günlerde Eminönü'nde baharatçılık yapan Koçay'la tanıştım. Beni himayesine aldı. Gece okuluna yazdırdı. Tuttu elimden beni Beyoğlu Spor Kulübü'ne götürdü. Burada boks kulübüne yazıldım. Kısa sürede büyük başarı gösterdim. 1947 yılında önce İstanbul, daha sonra Türkiye ikinciliği kazandım. Türkiye Ağır Siklet Şampiyonu ile yaptığım maçta çene kemiğim kırılınca boksu bıraktım. İstanbul Cankurtaran'da bir lastik fabrikasında işçi olarak çalışmaya başladım. Askerlik görevim gelince askere gittim. 3 yıl sonra döndüm ve bir iplik fabrikasında iş buldum ve çalışmaya başladım. İş çıkışında film çekim alanlarına gidip Yeşilçam oyuncularını izliyordum hayranlıkla. Hayaller kuruyordum, İmkansız olduğunu düşünsem de. Bu sırada Hafize Taştan ile tanıştık ve dünya evine girdik. Yine o günlerden biriydi. Ömer Lütfü Akad oturduğum mahalleye yakın bir yere set kurmuştu. Yıl 1956. Sete gelen serseriler oluyordu. Oyunculara, çalışanlara tatsız davranışları vardı. Ben de dayanamadım. Arkadaşlarımla bunlara Allah ne verdiyse dayak atıp uzaklaştırdım. Bunun üzerine Ömer Lütfü Akad bana haber gönderdi. Bir kavga sahnesi var, gelsin oynasın diye. Böylece sinema hayatım başladı. Cüneyt Arkın, Yılmaz Güney, İzzet Güney, Ekrem Bora, Tarık Akan, daha onlarcası ile birlikte rol aldım ve kötü adam rollerim başladı.
800'ün üzerinde filmde oynadım. Bunların en az 750'si kötü adamdı. İlk filmim Acı Günler oldu. İkinci filmim Dokuz Dağın Efesi oldu. Bu filmde oynarken hayatımın en acı günlerinden birini yaşadım. Eşim o sıralar hamileydi. Bir akşam telefon geldi. Gözün aydın, erkek çocuğun oldu dediler. Sabah ilk uçakla İstanbul'a döndüm. Kapıdan içeri girdiğimde evim sanki bir mezara benziyordu. Her taraf sessizdi. Karım hasta yatıyordu. Eşim beni görünce kalkmak istedi ama düşüp bayıldı ve bana çocuğun öldü dediler. O gün hayatımın en üzüntülü günüydü. Ertesi sene iki tane çocuğum oldu. İkiz doğdular. İkisi de kızdı. İsimlerini Güler ve Gönül koydum. 3 yıl sonra da Metin adında bir oğlum oldu. Ben evcimen, eşime ve çocuklarıma hep şefkatli olan bir adamdım. Tam her şey yolunda giderken kanser ile mücadele eden biricik eşim Hafize Hanım'ı kaybettim. Dünyam başıma yıkıldı. Çocuklarıma uzun süre annelerinin öldüğünü bile söylemedim. Anneniz hastanede dedim ve onlara annelik yapmaya başladım. Yemek hazırladım, çamaşırlarını yıkadım, banyolarını yaptırdım. Çocuklarım annelerinin yokluğunu hissetmesin diye tüm vaktimi onlarla geçirdim. Hep gezdirdim çocuklarımı, hem de her gün neredeyse. Ama artık gerçeği bilmeleri gerekti ve artık eve bir hanım lazımdı. Çocuklarıma güzel annelik yapabilecek biri olmalıydı. 1966 yılında Konya'nın en ünlü yün tüccarı Süleyman Erşah'ın kızı, aynı zamanda teyzemin kızı olan daha önce hiç görmediğim Elmas Hanım'la evlendim. Bu evliliğimden 1968 yılında Müjgan adında bir kızım oldu. Aileme çok düşkündüm. Yurt dışından da oyunculuk için çağırırlardı ama gitmedim. Başarılı bir oyuncuydum ama oynadığım roller yüzüne başıma gelmeyen de kalmadı. Yüzlerce filmde oynadım ama sevdiremedim bir türlü kendimi izleyiciye. Evet, belki hayranlarım vardı ama nefret edenlerim de çoktu. Bir gün mahalleden geçerken beni gören çocukların "Erol Taş geliyor, kaçın" deyip korkup kaçtıklarını gördüm. Çok üzülmüştüm ve kötü adamı oynadığım için kendimden iğreniyordum. Ama ekmek parasıydı. Uğradığım saldırılar, hakaretler bitmek bilmiyordu. Bana taş atanlar, sopalarla saldıranlar, gece yarıları uykumun ortasında telefon ile arayanlar, ağza alınmayacak küfürler ediyorlardı. Ondan sonra gel de uyu. Uyuyamıyordum.
Beni çok dövdüler. Kafamda kırıklar bile oluştu kalıcı. Her yerde karşılaştığım insanlardan dayak yiyordum. Ama biliyordum ki beni hala sevenler de vardı. Hiç kimseye elimi kaldırmadım. Karşılık vermedim. Başım önde dayağımı yiyip yürüdüm. O zamanlar senetle çalışıldığı için paramı da alamıyordum film şirketlerinden. Bir gün canıma tak etti. Çocuklarım artık aç kalamazdı. Tuttum çocuklarımın elinden, getirdim prodüktörün kapısına. Dedim ki madem paramı vermiyorsunuz, bu çocuklar aç, bu çocuklara siz bakın dedim. Sonra paramı verdiler. Yine bir gün beni arıyorlar dövmek için. Bulamıyorlar ve beni bulamayınca biri diyor ki çocukları burada ilkokulda okuyor. Gidiyorlar, çocuklarımı dövüyorlar. Ne suçu vardı çocuklarımın? Bu duruma çok üzülmüştüm. Kalbim inciniyordu artık. Üzüntüden dayanamıyordum. Hayalimde hep kahve açmak vardı ve en sonunda kahvemi açtım ve kahveciliğe başladım. Bir gün bir filmin galasında konuşma yapmak için sahneye çıktım. Çıkar çıkmaz yuhlamalar, taşlar, sopalar atmaya başladılar. Ben de durdum, dedim ki atın atın, siz bana taş değil ekmek atıyorsunuz. Ve o meşhur kahkahamı attım ve seyircimi selamladım. Ve sonra beni yuhlayan seyirci beni ayakta alkışlamaya başladı. Anlatmaya yetmeyecek kadar filmde oynadım ve sizlere kötü adam rolümü hissettirdim hep. Az da olsa iyi filmde de oynadım ve onu da başardım. 80'li yıllardan sonra da birçok dizi ve filmde oynadım. 800 filmin 6'sının başrolünde oynadım. Basın tarafından 7 yıl üst üste en iyi karakter oyuncusu seçildim. Bunun dışında Duvarların Ötesi filmim ile 1965 Antalya Altın Portakal Film Festivali'nden en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülü, İnce Cumali filmim ile 1968'de yine Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülü, Diyet filmim ile 1975 Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülü, Sahildeki Ceset filmim ile İzmir'deki Film Festivali'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülü, Susuz Yaz filminde Turizm Bakanlığı'nca verilen en iyi yardımcı erkek oyuncu ödülü, yine Susuz Yaz filmim ile Meksika Acapulco Film Festivali ve Berlin Film Festivali'nde en iyi yardımcı erkek oyuncu ödüllerini aldım. Ömrümün son yıllarına kadar ne sinemadan, ne kahvemden, ne de ailemden koptum.
90'lı yıllarda sağlığım giderek bozuldu. Birkaç kez kalp krizi geçirdim ve şeker hastasıydım. Sigara içmem de sağlığımın daha fazla bozulmasına tuz biber oldu. Şeker hastalığım ve sigara yüzünden 1986 yılında sol bacağım kangren oldu ve kesildi. Kesilip Kozlu mezarlığına gömülen bacağım bir hayranım tarafından çalındı ve yerine çiçek bırakıldı. Ayağımın kesilmesinin üzerinden 2 yıl geçti ve 8 Kasım 1998 yılında üçüncü kez kalp krizi geçirdim ve hayatımı kaybettim. Cenazem sabah Cankurtaran'daki kahvemde başladı. Sonra Yeşilçam'da bir tören düzenlendi. Sevenlerim İstiklal Caddesi boyunca omuzlarında taşıdı beni. Tabutumun en başında Yeşilçam'ın iyi adamı yazılı resmimi Yeşilçam'daki kötü rollerde oynayan dostlarım taşıdı. O meşhur kahkahamla, çocuklarıma örnek oluşumla, en zor anlarımda bile kaybetmediğim saygımla, yorulmak bilmeyen bedenimle, şefkatimle, babacanlığımla, acılarımla, maceralarımla, altın yürekli oluşumla ama kötü rollerimle bu dünyadan geldim, geçtim. Umarım oynadığım rollerle sizleri mutlu etmiş ve sizlerde güzel anılar bırakmışımdır. Ve inşallah gönüllerinizde taht kurmuşumdur. Sevgili dostlarım, sevgili sevenlerim, sevgili kardeşlerim, sizlerden bir ricam var. Beni asla unutmayın, olur mu? Beni hep hatırlayın ve dualarınızı eksik etmeyin. Benim için bol bol dua edin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Erol Taş.